Akaryakıta okkalı Ö T V zammı. üç Ocak'ta benzin ve mazotun fiyatı uçacak. Yeni yılla birlikte benzin ve motorine okkalı bir Ö T V zammı gelecek. üç Ocak itibarıyla benzin ve motorine minimum iki lira yetmiş beş kuruş Ö T V zammı yapılması bekleniyor. Zammın ardından benzin otuz sekiz lirayı, motorin ise kırk lirayı aşacak. Döviz kuru ve petrol fiyatlarındaki hareketlilik ile vergilere yapılan zamlar akaryakıt fiyatlarını da etkilemeye devam ediyor. Yeni yıla sayılı günler kala akaryakıta okkalı bir Ö T V zammı göründü. Benzin ve motorin ne kadar olacak? üç Ocak'tan itibaren benzin ve motorine minimum iki lira yetmiş beş kuruş Ö T V zammı yapılması bekleniyor. Zammın gerçekleşmesi durumunda benzin otuz sekiz lirayı, motorin ise kırk lirayı aşacak. Güncel akaryakıt fiyatları. Şu an benzinin litresi İstanbul'da otuz dört lira elli bir kuruşa, Ankara'da otuz beş lira on sekiz kuruşa, İzmir'de otuz beş lira otuz yedi kuruşa satılıyor. Motorinin litresi ise İstanbul'da otuz yedi lira on beş kuruşa, Ankara'da otuz yedi lira yetmiş sekiz kuruşa, İzmir'de otuz sekiz lira üç kuruşa satılıyor. Akaryakıt fiyatları nasıl hesaplanıyor? Türkiye'de benzin ve motorin fiyatları hesaplanırken, gümrüksüz rafineri fiyatına Ö T V ve E P D K payının eklenmesiyle katma değer vergisi hariç rafineri satış fiyatı bulunuyor. Gümrüksüz rafineri fiyatı hesaplanırken ise, Akdeniz İtalyan piyasasında yayınlanan günlük C F Akdeniz ürün fiyatları ve günlük dolar kuru takip edilerek, belli bir fiyat değişim farkında gümrüksüz rafineri tavan satış fiyatı elde ediliyor. Bu hesaplanma sonucunda dağıtım firmalarınca uygulanan fiyatlar, rekabet ve serbesti nedeniyle şirketler ve kentlere göre küçük değişiklikler gösterebiliyor.